Endonezya'nın en uzak adasında kasırga geçtikten sonra sahile vuran şey, balıkçı Budi'nin hayatını sonsuza kadar değiştirecekti. İlk başta büyük bir deniz yılanı sandığı şey, yaklaştığında dehşete düşmesine neden oldu. Yarı insan, yarı balık olan bu varlık göğsünden kan akarak can çekişiyordu. Ama asıl şok deniz kızının gözlerindeki çaresizlik değil, karnında taşıdığı bebekti. Hamile olan bu yaratık doğum sancıları içinde acıyla kıvranıyordu. Ve konuştuğu ilk kelimeler Budi'nin ruhunu paramparça etti. "Lütfen bebeğimi kurtar. Ben ölüyorum ama o yaşamalı." Bu sadece bir kurtarma hikayesi değildi. Bu binlerce yıllık bir krallığın son temsilcisinin, iki türün kaderi arasında sıkışan bir annenin son nefesle verdiği mücadeleydi. Budi'nin elleri kan içindeydi. Deniz kızı Sari her nefesinde kan tükürüyordu. Karnındaki bebek hareketli ama Sari'nin hayatı hızla tükenmekteydi. "Ne yapacağım, nasıl yardım edebilirim?" diye panikle sordu Budi. Sari son gücüyle konuştu. "Ben ölürken bebek doğacak. Sen onu suya götür. Yoksa o da ölür." Gözlerinden kan karışımı yaşlar akıyordu. "Ben Samudra Krallığı'nın son prensesiyim. Bebeğim artık tek varis." Krallık mı? Budi şaşırmıştı. "Binlerce yıl önce sizinle barış anlaşması yapmıştık. Denizlerinizde balık tutabilirsiniz ama bizlere dokunmayacaksınız diye." Sari öksürdü, ağzından kan geldi. "Ama siz unuttunuz. Artık bizi avlıyorsunuz." "Biz mi?" "Büyük gemiler özel ağlar atıyor. Bizleri canlı yakalıyor. Sonra laboratuvarlarda öldürüyor. Etimizi satıyor, pullarımızı ilaç diye pazarlıyor." Ve o gece denizin derinliklerindeki kayıp krallığın son umudunun doğacağını kimse bilmiyordu. Sari'nin doğum sancıları başladı. Acı içindeki çığlıkları Budi'nin kalbini parçalıyordu. Bu insan çığlığı değildi, bu okyanusların derinliklerinden gelen binlerce yıllık bir ırkın son ağıtıydı. "Bebeğim geliyor," dedi Sari hırıltıyla. "Sen ebe ol." Budi hiç doğum görmemişti ama elinden geldiğince yardım etmeye çalıştı. Doğum çok zor geçti. Sari'nin kanı sahili kırmızıya boyamıştı ve sonunda küçük bir bebek deniz kızı dünyaya geldi. Bebek çok küçüktü, çok zayıftı ama yaşıyordu ve doğar doğmaz deniz sesine benzer küçük cıvıltılar çıkarıyordu. Sari son nefesinde bebeğine baktı. Gözlerindeki ana sevgisi ölümün soğukluğuyla karışıyordu. Adı Putri, Samudra, Deniz Prensesi.
Elini bebeğe uzattı, küçük alnına dokundu. "Sen bizim son umudumuzsun" ve gözlerini kapadı. Sonsuza kadar. Sahilde kalan yalnızca bir bebek, bir balıkçı ve binlerce yıllık bir sorumluluktu. Budi, elindeki bebek deniz kızıyla ne yapacağını bilemiyordu. Bebek ağlıyordu ama sesi insanlarınkinin aksine deniz dalgalarının fısıltısını andırıyordu. Köyüne gidip yardım istemeye karar verdi. Ama aklından geçen düşünceler karmakarışıktı. Bu bir bebek, masum bir bebek. Ama insanlar ne der? Korkarlar mı? Zarar verirler mi? Köy halkının tepkisi korkunçtu. "Bu şeytan işi" diye bağırdı yaşlı Nenekvati. "Böyle yaratıklar lanetli, büyülü, köyümüze felaket getirir." "Ama o sadece bir bebek" diye karşı çıktı Budi. "Bakın ne kadar küçük, ne kadar savunmasız." "Hayır, onu denize geri at, yoksa köyümüzü batırır." Köy halkı ellerinde sopalarla yaklaştı. Budi bebeği korumak için arkasına aldı. İşte o anda karısı Siti araya girdi. "Dur" diye bağırdı. "Bu sadece bir bebek. Allah'ın size verdiği imtihan olabilir." Siti bebeğe yaklaştı, nazikçe dokundu. Bebek ağlamayı kesti, Siti'ye baktı. "Belki Allah bize bu bebeği gönderdi," dedi Siti gözyaşlarıyla. "Kendi çocuğumuz olamadı ya. Bu bizim mucize bebeğimiz olabilir." Ama köy halkının öfke dolu bakışları bu ailenin hayatının artık hiç kolay olmayacağını gösteriyordu. Putri'yi evlerinde gizlice büyütmeye başladılar. Büyük bir havuz yaptılar, onu orada tuttular. Siti ona sevgiyle bakıyor, Budi ise her gün taze deniz suyu getiriyordu. Putri çok hızlı büyüyordu. 1 yaşına geldiğinde zaten 3 yaşındaki bir çocuk kadar akıllıydı ve konuşmaya başlamıştı. "Anne Siti, ben neden diğer çocuklara benzemiyorum?" diye sordu bir gün kendi kuyruğuna bakarak. Siti'nin kalbi sıkıştı. "Sen özelsin kızım, Allah seni farklı yaratmış." "Farklı mı? Ama ben de normal olmak istiyorum." Budi dizlerinin üstüne çöktü. Kızının yüzüne baktı. "Putri, sen çok güzelsin. Senin güzelliğin denizlerin güzelliği. Bu kötü bir şey değil." Ama Putri'nin gözlerinde belirsiz bir hüzün vardı. Küçük yaşına rağmen kendisinin farklı olduğunu, bu farklılığın sorun yaratabileceğini seziyordu. "Anne, benim gerçek annem nerede?" diye sordu 6 yaşında. Bu soruyu uzun zamandır bekliyorlardı. Siti zorla cevap verdi. "Kızım, o cennette." "Neden öldü?" Budi'nin sesi titredi. "Çünkü kötü insanlar ona zarar verdi." Putri'nin masum gözlerinde ilk kez öfke belirdi. Ama bu henüz çocuksu bir öfkeydi. "Ben büyüyünce o kötü insanları bulacağım ve onlara neden annemi öldürdünüz diye soracağım." Ama masumiyet ve öfke arasındaki bu ilk kıvılcım gelecekte büyük bir yangına dönüşecekti.
Putri 10 yaşına geldiğinde köyün çocukları onu gördü. Kaçıp çığlık atmaya başladılar. Canavar, canavar var, kuyruklu canavar. Putri o ana kadar kendini gerçekten güzel sanıyordu. Ama çocukların korkulu bakışları, çığlıkları onu derinden sarstı. Ben canavar mıyım? Gerçekten korkunç muyum? Diye düşünmeye başladı. Köy halkı evin etrafını sardı. Bu yaratığı öldürmeliyiz diye bağırıyorlardı. Köyümüze lanet getirir. Putri korkudan ağlıyordu. Havuzun dibine saklanıyordu. Anne, neden benden korkuyorlar? Ben onlara hiç zarar vermedim ki. Siti onu kucağına aldı. Çünkü sen farklısın kızım ama farklı olmak kötü bir şey değil. Sen çok güzelsin, çok özelsin. Ama onlar beni sevmiyor. Onlar seni tanımıyor. Tanısalar seni çok sevecekler. Ama Putri artık kendinden şüphe etmeye başlamıştı. Ya gerçekten canavarsam? Ya anne baba beni sevdiği için görmüyorsa? O gece Budi ve Siti zor bir karar almak zorunda kaldı. Putri'yi başka bir yere götürmeliydi. Ve bu ilk reddedilme Putri'nin kalbinde açılan ilk yara oldu. Putri'yi ıssız bir adaya götürdüler. Orada sadece onunla yaşamaya başladılar. Putri büyüdükçe denizle özel bir bağı olduğunu keşfetti. Balıklarla konuşabiliyor, deniz canlılarını kontrol edebiliyordu. Dalgaları yönlendirebiliyor, rüzgarı çağırabiliyordu. Anne ben neden böyleyim diye sordu 12 yaşında. Neden bu güçlerim var? Artık gerçeği söyleme zamanının geldiğine karar veren Siti, Putri'nin gerçek annesinin hikayesini anlattı. Samudra Krallığını, soykırımı, kayıp uygarlığı. Putri uzun süre ağladı. Demek ben gerçekten son kraliyet üyesiyim. Evet ve sen çok önemlisin. Ama aynı zamanda yalnızım da. Putri'nin sesi kırıktı. Ne tamamen insanım, ne tamamen deniz kızı. İki dünyadan da dışlanmışım. Siti kızına sıkıca sarıldı. Sen benim kızımsın. Bu yeter. Ama Putri'nin içinde bir boşluk büyümeye başlamıştı. Ben kimim? Neye aidim? Nerede benim yerim? Bu sorular genç kızın ruhunda derin yaralar açıyordu. Putri 15 yaşına geldiğinde artık güçlü bir genç kadın olmuştu ve kimlik arayışı onu delirtiyordu. Baba, ben kendi türümü bulmak istiyorum. Başka deniz kızları var mı? Benim gibi olanlar. Budi endişeliydi. Kızım, denizler tehlikeli. Sen güvende ol burada. Hayır baba. Putri'nin sesinde ilk kez öfke vardı. Sen beni anlayamıyorsun. Ben tek başınayım. Kimim, neye aidim bilmiyorum. Sürekli gizlenmek zorundayım. Sürekli korkmak zorundayım.
Gözyaşları içinde devam etti. Ben sadece farklı değilim. Ben yalnızım. Dünyada benim gibisi var mı yok mu bilmiyorum. O gece Putri iç sesiyle konuştu. Artık yeter. Ben kimim öğrenmek zorundayım. Gerçek ailem nerede? Gerçek evim nerede? Bunu bilmeden yaşayamam. Kimseye fark ettirmeden denize daldı. Okyanus derinliklerinde arayışa başladı ve bu arayış onun masumiyetinin son günleriydi. Denizin derinliklerinde Putri'nin gördükleri onu içten içe çürüttü. Her yerde deniz kızı iskeletleri vardı. Yüzlercesi, binlercesi, kimisi çocuk yaşta, kimisi yaşlı. Kimi elleri kelepçeli, kimi başı kesik. Bu ne?" diye kendi kendine mırıldandı ve sonunda yaşayan birkaç deniz kızıyla karşılaştı. Ama onlar çok korkulu, çok üzgün, çok zayıftılar. Gözlerinde umut yoktu. "Sen kimsin?" diye sordu yaşlı bir deniz kızı titrek sesle. "Ben Putri, annem Sari'ydi." Yaşlı deniz kızının gözleri doldu. "Sari, Prenses Sari, kraliçemizin kızıydı. Seni çok aradık, prensesim. Nerede herkes? Neden bu kadar az kaldınız?" "Çünkü insanlar bizi sistemli olarak avlıyor. Önce erkekleri öldürdüler, sonra yaşlıları. Şimdi kadınları ve çocukları yakalıyorlar. Bizim kanımızı, pullarımızı ilaç diye satıyorlar. Çok para getiriyor." Putri'nin dünyası sarsıldı. "Kaç kişi kaldınız?" "Eskiden yüz binlerdeydik. Şimdi belki sadece 50 kişi." Ve o anda Putri'nin kalbindeki sevgi ilk kez nefretle buluştu. Putri yeryüzüne döndüğünde tamamen değişmişti. Artık sadece üzgün değil, öfkeliydi de. "Onlar benim türümü öldürüyor. Benim ailemi, benim halkımı ve ben burada saklanıyorum." "Anne baba," dedi soğuk bir sesle. "Ben kendi türümü kurtarmak zorundayım." "Nasıl yapacaksın?" "İnsanlara gerçeği göstereceğim. Onlara bizim de yaşama hakkımız olduğunu anlatacağım." Siti endişeliydi. "Ama kızım, bu çok tehlikeli." "Tehlikeli?" Putri'nin gözleri parladı. "Biliyor musun anne, son 50 deniz kızından biri olduğum için ne kadar tehlikeliyim? Biliyor musun türümün soykırım yaşadığını?" Sesinde artık çocuksu masumiyet yoktu. Yerine soğuk bir kararlılık gelmişti. "Ben artık saklanmayacağım. Ben savaşacağım." Ve masumiyetin öldüğü gece intikam doğdu. Putri, büyük şehre yakın bir sahilde kendini göstermeye karar verdi. Balıkçılara görünerek başladı. İlk tepkiler korkunçtu. Balıkçılar silahlarını çıkardı ve onu öldürmeye çalıştı.
"Bekleyin!" diye bağırdı Putri. "Ben size zarar vermek istemiyorum. Sadece konuşmak istiyorum." Ama kurşunlar çoktan ateşlenmişti. Putri yaralandı ama kaçmayı başardı. Kanı denizi kırmızıya boyamıştı. Suya daldığında kendi kendine konuştu. "Görüyor musun? İnsanlar gerçekten canavarlar. Bizleri görür görmez öldürmeye çalışıyor. Konuşma şansı bile vermiyorlar." İçindeki öfke büyümeye başladı. Belki de sadece güçle anlayacaklar. Ve barışçıl çözüm umudunun öldüğü andı. Balıkçıların çektiği video sosyal medyada viral oldu. "Deniz kızı görüldü" başlıklarıyla haberler çıktı ama tepkiler ikiye bölünmüştü. Sahte, montaj, Hollywood efekti, gerçek olabilir. Belki cidden var böyle yaratıklar. Varsa bile tehlikeli, öldürmeliyiz. Putri bu tartışmaları takip ediyordu. İnsanların bir kısmının merak ettiğini, bir kısmının korktuğunu, bir kısmının ise öldürmek istediğini görüyordu. Belki canlı yayında görürlerse gerçek olduğuna inanırlar. Belki hikayemi dinlerlerse anlayırlar. Bu kez daha dramatik bir plan yaptı. Canlı yayında kendini gösterecekti. Ama bu plan hayatının en büyük hatasıydı. Putri popüler bir TV kanalının canlı yayınına çıktı. Stüdyoya girdiğinde herkes şoke oldu. "Merhaba," dedi Putri sakin bir sesle. "Ben Putri, bir deniz kızıyım ve size çok önemli bir şey söylemek istiyorum." Sunucu donmuştu. Bu gerçek mi?" "Evet, gerçek. Ve sizler benim türümü öldürüyorsunuz." Stüdyoda sessizlik vardı. Kameralar çekmeye devam ediyordu. Putri devam etti. "Biz Samudra Krallığı'nın üyeleriyiz. Binlerce yıldır barış içinde yaşıyorduk. Ama artık sadece 50 kişi kaldık. Çünkü insanlar bizi avlıyor." Telefon hatları dolmuştu. Bazı izleyiciler destekliyor, bazıları protesto ediyordu. "Nasıl kanıtlayabiliriz?" diye sordu sunucu. Putri elini kaldırdı, stüdyodaki sular hareket etmeye başladı. Bardaklar, vazolar, her şey uçtu. İzleyiciler şaşırdı. Çoğu artık inanıyordu. Ama tam o anda stüdyoya silahlı adamlar girdi. "Bu yaratığı yakalayın!" diye bağırdılar. Putri paniğe kapıldı. "Hayır, ben sadece konuşmak istiyordum ama çok geçti." Onu vurdular, yakaladılar. Canlı yayında kan gölüne dönüştü ve dünya bir deniz kızının çaresizliğini canlı yayında izledi. Putri'yi gizli bir laboratuvara götürdüler. Orada bilim insanları ona her türlü işkenceyi yapıyorlardı.
"Sen çok değerlisin," dedi baş bilim insanı Doktor Hansen. "Senin DNA'ndan yüzlerce klon yapabiliriz, kanından ilaç üretebiliriz, pullarından makyaj malzemesi." Putri acı içinde inliyordu. "Bırakın beni, ben sadece konuşmak istemiştim." "Konuşmak mı?" Doktor Hansen güldü. "Sen bir hayvan türüsün, laboratuvar faresi gibi. Konuşman sadece ilginç bir özellik." Her gün Putri'den kan alıyor, doku örnekleri çıkarıyor, acımasızca deney yapıyorlardı. Putri'nin içindeki son umut parçacıkları da ölmeye başlamıştı. Babam haklıydı. İnsanlar gerçekten canavar. Merhamet yok, vicdan yok, sadece para ve bilim. Ve o karanlık günlerde kalbindeki sevgi tamamen nefrete dönüştü. Budi ve Siti kızlarının kaybolduğunu öğrenince çıldırdılar. Her yeri aradılar. "Kızımızı bulmalıyız," diye ağlıyordu Siti günlerce. Sonunda yeraltı örgütleri sayesinde Putri'nin nerede olduğunu öğrendiler. Budi yaşına rağmen silah aldı. "Ben kızımı kurtaracağım. Ölsem de kurtaracağım." Siti karşı çıktı. "Gitme, sen yaşlısın, öldürürler seni." "Siti," dedi Budi gözlerinde yaşlarla. "O kız bizim canımız, onu kurtarmak için canımı veririm." Laboratuvara baskın yaptılar. Güvenlik güçleriyle çatıştılar. Putri'yi bulduklarında kız tanınmayacak haldeydi. Zayıflamış, yaralanmış, ruhsal çöküntü yaşıyordu. "Baba, anne," diye inledi Putri. "Beni kurtarın, lütfen." Budi kızını kucağına aldı. "Kızım, ben buradayım. Seni kurtarmaya geldim." Onu alıp kaçmaya çalıştılar ama polis kuşatması vardı. Çatışma sırasında Budi vuruldu. "Baba!" diye çığlık attı Putri. Budi yerde yatıyordu, kan kaybediyordu. Putri'nin yüzüne dokundu. "Kızım," dedi titreyerek. "Sen benim en büyük gururumsun. Seni ne kadar sevdiğimi biliyor musun?" "Baba, ölme, ölme baba. Sen yaşa kızım, türünü kurtar." Ama Budi öksürdü. "Ama nefretinle yaşama, sevginle yaşa." Son sözleri "Sen benim meleğimsin" oldu ve gözlerini kapadı. Ve o gece Putri'nin kalbindeki son sevgi kırıntısı da öldü. Siti ve Putri Budi'nin ölümüyle sarsıldılar ama kaçmaya devam ettiler. Putri artık başka biriydi. Öfkesi onu güçlendiriyordu ama aynı zamanda yok ediyordu da. Denize ulaştıklarında Putri son kez annesi Siti'ye sarıldı. "Anne, ben artık gidiyorum. Kendi türümle birlikte yaşayacağım. Ama seni tekrar görebilecek miyim?" Putri'nin gözlerinde artık sevgi yoktu. Sadece boşluk vardı.
Bilmiyorum anne. Bu dünya bizim için çok tehlikeli. Ve ben artık eskisi gibi değilim. Siti kızının değiştiğini görebiliyordu. Kızım, nefret seni yok eder. Babanın son sözlerini hatırla. Babamın sözleri güzeldi anne. Ama babamı öldürenler gerçek. Ve gerçek şu: bu dünyada ya öldürürsün ya öldürülürsün. Ve denizin derinliklerine dalarken Putri geriye bakmadı. Putri denizin derinliklerine döndü. Kalan deniz kızlarıyla birleşti. Prensesimiz döndü, dediler sevinçle. Ama Putri artık eski Putri değildi. Bizler çok uzun zamandır kaçtık, saklandık, dedi soğuk bir sesle. Artık savaş zamanı. Ama prensesim, biz çok azız. Az olmamız önemli değil. Benim gücüm var ve artık merhamet göstermeyeceğim. Deniz kızları tereddüt ediyordu. Belki barış yoluyla. Barış? Putri acıyla güldü. Ben barış denedim. Beni laboratuvarda deney faresi gibi kullandılar. Babamı öldürdüler. Gözlerindeki öfke diğer deniz kızlarını korkutuyordu. Bu bizim intikamımız ve duracağımız zaman yok. Ve okyanusların derinliklerinde büyük savaşın çanları çalmaya başladı. Putri'nin intikamı korkunçtu. Önce balık avlayan gemileri batırmaya başladı. Deniz kızları gemilere saldırıyor, balıkçıları suya çekiyorlardı. Bizleri avladınız diye bağırıyordu Putri kurbanlarına. Şimdi siz avlanacaksınız. Tsunami benzeri dalgalar yaratıyor, deniz kıyılarındaki şehirleri sular altında bırakıyordu. Binlerce insan öldü ama Putri'nin vicdanı artık sesini çıkarmıyordu. Onlar bizim 100.000 kişilik türümüzü yok etti. Ben de onların şehirlerini yok edeceğim. Her gece yeni bir saldırı planlıyordu. Her gün yeni bir intikam alıyordu. Ve denizler kanla boyandı. Bugün Endonezya denizlerinde gizemli kazalar oluyor. Gemiler batıyor, balıkçılar kayboluyor. Halk deniz kızlarının intikam aldığına inanıyor. Siti ise hala sahilde bekliyor. Kızının bir gün barış için geri döneceğini umarak ama Putri artık intikam almaktan başka bir şey düşünmüyor. Yıllar sonra denizlerde hala savaş devam ediyor. Putri'nin çocukları da doğmuş. Onlar da intikam peşinde. İnsanlar denizlerden korkar olmuş. Artık pek balık tutamıyorlar. Siti yaşlanmış ama hala sahilde bekliyor. Bir gün uzaktan Putri'yi görüyor. Ama Putri artık eskisi gibi değil. Gözlerinde sevgi yok, sadece nefret var. Kızım diye bağırıyor Siti. Putri dönüp bakıyor, bir an duruyor, sonra soğuk bir ifadeyle dönüp denizin derinliklerine gidiyor. Ve Siti anlıyor ki kızı artık ölmüş.
Yerine intikam dolu bir yaratık gelmiş. Bu sevgi ve nefret arasındaki ince çizgi. Ve bir kez geçildiğinde geri dönüş yok. Denizin kanlı gözyaşları hala akıyor ve duracağa benzemiyor. Sevgili izleyiciler, bu trajik hikaye bize acı bir gerçeği hatırlatıyor. Nefret ve intikam en masum ruhu bile bir canavara dönüştürebilir. Peki siz bu hikaye hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara hangi şehirden izlediğinizi ve düşüncelerinizi yazmayı lütfen unutmayın. Eğer bu derinden sarsıcı hikaye sizi etkilediyse paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmasına katkı sağlayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni hikayelerde tekrar buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.